Size bu sefer sadece uyarı vereceğim. Çünkü samimiyetinize güveniyorum. Ama benzer bir durum tekrarlanırsa uyarıyla kurtulamazsınız.
Tamam hocam tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkürler hocam.
Evet, telefonları alayım.
Nasıl yani? Neden hocam?
Arkadaşlarınızın telefonlarına korsan yazılım yüklemişsiniz. Bunun cezası ayrı olacaktı tabii. Alayım.
Ama hocam onu Ece yaptı.
Kim yaptıysa yaptı Duygucuğum. Sonuçta birlikte hareket ettiniz. Bir hafta telefon kullanmanızı yasaklıyorum. Şimdi alayım. Getir. Getir.
Hocam iyi bakın, çizilmesin lütfen.
Getir. Koy. Hadi görüşürüz.
Ne oldu size? Sizin yüzünüzden telefonlarımızdan olduk.
Hadi ne duruyorsunuz? Siz de bizim yaptığımız gibi gülün. Dalga geçin.
Biz başkalarının dertlerinden mutluluk çıkarmayız. Daha evvel de söylemiştik. Geçmiş olsun arkadaşlar.
Bırak numarayı. Ceza aldığımız için içinizin yağları eriyor biliyorum.
Öyle bir şey yok. Ama adalet yerini buldu diye sevinmiyor değilim.
Babaanne!
Rüya hocam, cezamız neyse razıyız. Hak ettik. Size söylememiz gerekiyordu.
Refika Hanım izin verene kadar o odayı kullanmanızı yasaklıyorum. Cezanız bu.
Ah benim güzel torunlarım. Canım benim. Ağlama ama ne olur. Bak beni de ağlatacaksın.
Nasıl ağlamam babaanneş? Telefonum gitti benim ya. Ben telefonum olmadan yaşayamam ki.
Bizi neden korumadın babaanne? Mavi Ay denen çete yüzünden ne hallere düştük. Herkese rezil olduk.
Benim, benim minik tavşanlarım, sizi korumaz mıyım? Ay, ama sizin cezanızı değiştirirsem diğer veliler sizi kayırıyorum diye isyan ederler.
Babaanne, sen bu okulun sahibi değil misin? Koskoca okulun sahibi. Eli kolu bağlı oturacak mı?
Elbette oturmayacağım. Sizin cezanızı değiştiremem ballı lokma tatlılarım. Ama Mavi Ay'ı cezalandırabilirim. Hem de elimden gelen en ağır şekilde.